İlham veren üniversite Süleyman Demirel Üniversitesi her konuda olduğu gibi teknolojide de en güncel uygulamaları bünyesinde bulundurmaya önem veriyor.
Her geçen gün gelişen teknolojinin görmezden gelinemeyecek gerçeği yapay zeka. Süleyman Demirel Üniversitesi birinci Lisansüstü Eğitim Bilim Şenliği'nde yapay zeka sunuculuğu kullanıldı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nihat Ayyıldız, Sağlık Bilimleri Enstitüsü Müdürü Doçent Doktor Mukadder İnci Başar Kolcu ve Tıp Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Giray Kolcu, yapay zeka sunuculuğu hakkındaki görüşlerini mikrofonlarımıza aktardı.
Alternatif bir e, esasında e, adım olmuş oldu. E, bazen e, özellikle dijitalleşmeyle beraber e, bu kaçınılmaz bir son esasında. Tabii altyapıda e, ciddi bir onu okuyacak mekanizma var. E, o mekanizmaların e, üretilmesi gerekiyor. Bu noktada bizim açımızdan da güzel bir başlangıç oldu. Adına da yakıştı. E, çok da hoş oldu ve e, e, bir gülümüz oldu.
Bence artık hayatın kaçınılmaz bir gerçeği. Eee, yapay zekâ uygulamaları ve araçları günümüz dünyasında çok yaygın olarak kullanılmakta. E, neden biz bundan mahrum kalalım? Neden geleneğe devam etmek, hani, güzel ama geleneğe entegre etmek bence en güzeli. Teknoloji çok gelişiyor, bilim çok gelişiyor. O yüzden isminin Bilim Şenliği olan bir, aaa, etkinlikte de böyle bir bilimle harmanlanmış, eee, sunum yapılıyor olması bence çok anlamlı.
Tüm işlerimiz içerisinde yapay zeka destekli işler yapılıyor. Biz de yine birinci lisansüstü eğitim şenliğimizde yapay zeka sunucu desteği olarak bu e, yazılımlardan destek aldık ve e, gayet verimli olduğunu da gördük sürecin ilerlemesi için. Gayet verimli, zaman yönetimi açısından oldukça verimli, yine insan gücü açısından oldukça verimli olduğunu görüyoruz.
Etkinlikte kullanılan yapay zeka yazılımına Gül adı verildi.
M D'nin tanıtımı, ismini sunumunu yapmak üzere saygıdeğer hocamız Tıp Fakültesi Tıp Eğitimi ve Bilişimi Anabilim Dalı Öğretim Üyemiz Doçent Doktor Giray Kolcu'yu sahneye davet ediyorum.